Hu hu, ben geldim. Herkese merhaba. Kışlık hazırlıklar serisinde iki çeşit turşu kuruyorum. Hadi kolları sıvayıp başlayalım. Kullanacağım malzemeleri yıkadım. Şöyle derin bir leğeni önüme alıp hadi bismillah diyerek havuçlarımı yuvarlak ve çok kalın olmayacak şekilde doğruyorum. Benim havuçlarım yarım yarım. Akşamüstü pazarın son saatine yetiştiğim için son onlar kalmıştı. Pazarcı da abla bir T L'ye al götür dedi. Bir buçuk kilo kadar geldi havuçlar. Hepsini doğradım. Acurları da aynı şekilde yuvarlak yuvarlak doğruyorum. Bir kilo acuru da havuçların yanına doğradım. Keleği ortadan ikiye bölüp dilimliyorum. Turşunuzun uzun süre yumuşamamasını isterseniz keleğin çekirdekli kısmını alın ve acurları da doğramadan kurun. Benim çok olmadığı için doğramayı tercih ettim. Hepsini doğrayıp kenara aldım. Bir baş sarımsağı da soyup doğradım. En zevkli kısma geldi sıra. Şöyle beş kiloluk bidonu kurmaya başlıyorum. Bidonun içerisine bir yemek kaşığı kadar doğranmış sarımsakları koydum. Havuçlardan doldurmaya başlıyorum. Havuçları bir kat doldurduktan sonra yarım yemek kaşığı sarımsak ekleyip kelekle üstüne doldurmaya devam ediyorum. İyice yerleşsin diye bir iki kere sallıyorum. Bir sıra kelek doldurduktan sonra bir yemek kaşığı sarımsak ekliyorum. Üstüne tekrar havuç ekliyorum. Bir yemek kaşığı sarımsak ekleyip acurları eklemeye başlıyorum ve iyice yerleşsin diye bir güzel sallıyorum. Yine sarımsak ekleyip üzerine havuç ekliyorum ve iyice bastırıp sallıyorum. En son üste yine sarımsak ekliyorum. Karışık turşuya sarımsağı çok yakıştırıyorum. Bu yüzden sarımsağı fazla kullandım. Siz isterseniz iki üç diş kullanabilirsiniz.
Geri kalan malzemeleri iki buçuk kiloluk bidona aynı şekilde doldurdum. beş kiloluk bidon için bir çay bardağı tuz ekliyorum. iki buçuk kiloluk bidon için yarım çay bardağı tuz ekliyorum. beş kiloluk bidon için iki buçuk su bardağı üzüm sirkesi ekliyorum. iki buçuk kiloluk bidon için bir buçuk su bardağı sirke ekliyorum. Turşuya çeşme suyu yerine hazır su ekliyorum. Turşunun suyunun daha berrak olmasını sağlayacak. Turşunun üzerine geçecek kadar su ekliyorum ve sebzeler suyun üstüne çıkmasın diye turşu bastırma aparatı ekledim. beş kiloluk bidon için bir tatlı kaşığı limon tuzu ekledim. iki buçuk kiloluk bidon için bir dolu çay kaşığı limon tuzu ekliyorum ve ağızlarını sıkıca kapatıyorum. Turşularım on beş gün sonra Allah nasip ederse yemeğe hazır. Balkonda güneş görmeyen bir yerde bekleteceğim. Serin olmasına ve güneş görmemesine dikkat edin. Hadi hemen kornişon turşusuna geçelim. Kornişonların baş ve arka kısımlarından kesiyorum. Orta boy, büyük boy kornişonların içerisine daha iyi sirke girsin diye bıçakla bir çizik atıyorum. beş kilo kornişonu ben üç boyda ayrı ayrı kuracağım. Siz isterseniz büyüklü küçüklü de kurabilirsiniz. Evet, kornişonları boylarına göre ayırdım. Bir baş sarımsağı soyup doğradım. Kavanozun alt kısmına doğradığım sarımsaktan iki üç tane atıp kornişonları kavanoza dizmeye başlıyorum. Tamamen görsellik olsun diye böyle diziyorum. E ne de olsa mideye hitap ettiği gibi göze de hitap etmeli. Kornişon turşunun bir kısmını hemen yemek için püf noktasını videonun ilerleyen kısımlarında söyleyeceğim. Küçük boyları dizdim. Şimdi orta boyları dizmeye başlıyorum. Yine bidonun dibine sarımsak ekleyip diziyorum. Kütür kütür turşu olacak. Geçen sene ablam kurmuştu. Çok beğenmiştim. Bir yıl içerisinde bitirdik ve hiç yumuşama olmadı. Vereceğim ölçülerde kesinlikle yumuşama olmayacak. Siz de benim gibi boylarına göre turşu kurmak isterseniz biraz yorucu olabilir benden söylemesi. Evet, kornişonları dizdim. Hadi şimdi kurmaya başlayalım. Kavanozların üzerine doğradığım sarımsaklardan iki üç tane ekliyorum. Karışık turşudaki gibi çok kullanmıyorum. Yarım litrelik kavanoz için bir iki diş sarımsak yeterli gelecektir.
Kavanozlara yarım çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. iki buçuk kiloluk bidona bir tatlı kaşığı kadar limon tuzu ekliyorum. Bidona bir çay bardağı tuz ekliyorum. Kavanozlar için yarım yemek kaşığı tuz ekledim. Kavanozların ve bidonların yarısına kadar sirke ekliyorum. Üzerine geçene kadar hazır su ekleyip ağzını kapatıyorum. Kavanozu ters düz yapıyorum ki tuzu, sirkesi iyice karışsın. Ve işte dört beş günde yemeğe hazır olacak kornişonların üzerine yine hazır suyu kaynatıp kaynar şekilde döküyorum. Bakar mısınız, hemen rengi değişmeye başladı bile. Çok nefis turşularım var dostlar. Kapakları sıkı sıkı kapatın. Hava almasın. İşte hepsi bu kadar. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Afiyet şifa olsun. Turşuları serin ve güneş görmeyen yerde muhafaza edin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Sizden ricam daha çok kitleye ulaşmak adına videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.